Selam dostlar. Bu videoda aracımı bakıma götürüyorum. Ee, yaklaşık kırk bir bin üç yüz yirmi iki kilometreye gelmiş araç. En son otuz bin kilometre bakımını yapmıştık ki, e, araç otuz bine gelmeden önce bu bakım yapılmıştı. Bu aralar iş yoğunluğu birazcık fazla. Ondan dolayı, e, bakımı birazcık geciktirmiş olabilirim. Yani daha doğrusu tam artık hani şey uyarısı verir ya, hemen yağ değişimi. Yani Volkswagen grubu için, daha doğrusu Doğuş grubu için. E, o uyarıyı verdi. Hemen yağ değişimi diye. Zaten o uyarıyı verdiğinden beri kullanmıyorum arabayı. Ee, şimdi işte bir fırsat buldum. Bugün birazcık boşluğum var. Bakıma gideceğiz. Bakalım e, bu son zamlar vesaireden sonra e, iki bin on dokuz model bir aracın, daha doğrusu bir sıfır motora sahip bir aracın bakımı, kırk bir bin bakımı tam olarak ne kadar tutuyor, hangi parçalar değişiyor, onları göreceğiz. Bakım için de daha önceki videolardan e, hatırlarsanız Ahenk Oto'ya gideceğim. Tabi ismi değişti artık, Lentom oldu. E, çalışma şeylerini değiştirdiler. Yani gene her türlü araca bakıyorlar ama ağırlıklı olarak işte, e, Land Rover, Porsche ve bunun gibi hani üst segment araçlara bakmaya başladılar. Ama bizim geçmişten gelen bir şeyliğimiz var, e, tanışıklığımız var. Herhalde arada kendime de bir yer bulabilirim diye düşünüyorum. Şimdi yol çekimi vesaire yapmayacağım. Yolu uzatmayacağım, yani daha doğrusu videoyu uzatmayacağım. Ee, yeni adıyla Lentom'a vardığımızda kayda devam ederim. Orada görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, Lentom'a geldim. Şöyle bir şeyi göstereyim. Dükkan şu şekilde. Şimdi içeride bir araç var. Ee, nasıl bir yol izleyeceğiz bilmiyorum. Biraz da erken geldim. Hani saat şu an dokuz kırk sekiz. Yani sanayi için biraz erken bir saat aslında ama bakalım. E, işleyişe göre videoya devam ederiz. Evet, bakımımız başladı. Şimdi e, araba lifte kaldırıldı. Yağlı yağ değişimi yapılıyor. Şimdi ustamız Ayhan abinin yanına gideceğiz. Bakalım şimdi araçta kırk bin bakımında neler değişiyor onları göreceğiz. Evet Ayhan abi, şey, e, bakım için ne yapıyoruz? Araba kırk bin bakımına geldi.
Bir gün bakımında yağını, yağ filtresini, hava filtresini, polen filtresini, yağını, yağ filtresini, hava filtresini, polen filtresini değiştireceğiz.
Biraz yüksek ses lütfen. Hı hı.
Ön balatalarımız bitmiş.
Tamam. De
Ön balatalar değişecek. Arka balatalar kontrol olacak. İhtiyaç halinde onlar da değişecek.
Disklerde herhangi bir şey var mı?
Diskler altmış binde değişecek. Şu an için bujileri yüz bin buji olduğu için yüz bine kadar devam.
Bujilerde?
Minimum seksen binde değişmesi lazım.
Daha erken ya da daha geç değişmesine gerek yok.
Peki e, şu an araba kırk bir binde uyarı verdiği için geldik. Bunun için daha erken mi gelmek gerekir? Biraz daha geçirebilir miyiz bu şeyi?
Yağ bakımlarında, yağ bakımlarında erken olması her zaman için elzemdir. Motor ömrü açısından.
Tamam. Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Şöyle bir genel olarak aracın da altını ve disklerini gösterelim. Şu şekilde. Bu arada hazır gelmişken Lentom'u da göstereyim size. Gördüğünüz gibi oldukça fazla araç var ve çoğu premium araçlar. Şöyle bir bakalım burada ne var. Şöyle bir, hatta dükkanın dışına da bir çıkalım, dışarıdan nasıl gözüküyor onu da bir görelim. Burası Ostim, İvedik Ostim'de şöyle bir tabelası var. Zaten videonun açıklama kısmında buranın adresini de paylaşırım. Kendi web sitesi de mevcut, Instagram sayfası da mevcut. Aracınızı gönül rahatlığıyla buraya getirebilirsiniz. Ben yıllardır buraya geliyorum ve oldukça da memnunum. Sadece isim değişikliği yaptı. Şöyle tekrar göstereyim. Evet arkadaşlar, bakımımızı yaptık. Araba sıfırlandı gibi bir şey oldu. Gayet güzel, tertemiz bir çalışma oldu. Ayhan abi de zaten gayet güzel bir şekilde açıkladı neler yapılması gerektiğini. Ee, ön balatalar değişti. Hava filtresi değişti. Ee, yakıt filtresi bu araçlarda şamandıradaymış. Yani dışarıda bir yakıt filtremiz olmadığı için değiştirilemedi. Polen filtremiz değişti. Yağ ve yağ filtresi herhalde bir de saymıştım ama bir daha söylemiş olayım. Bunlar değişti. Ve dediğim gibi ön iki e, balatam değişti. Arkalar daha iyiymiş. Disklerde de sıkıntı yokmuş. Ee, totalde bin T L'lik bir parça maliyeti çıktı. İşçilik ustadan ustaya göre değişeceği için onu belirtmiyorum. Ee, ama hani parça maliyetimiz bin lira bandında tuttu. Yani bin küsür diyeyim daha doğrusu. Onun dışında yani dediğim gibi hani eğer aracınızı sanayi ortamında bakım yaptırıyorsanız burayı öneririm. Ben oldukça memnunum. Yıllardır e, bütün araçlarımı buraya getirdim. Yani servis garantisi bittikten sonra. Ve her zaman memnun ayrıldım buradan. Hem fiyat olarak hem ilgilenmeleri olarak hem araçların hani bakımları olarak oldukça memnunum. Ee, bu saydığım parçalar bandında eğer siz de aracınıza bakım yaptırmak istiyorsanız parça maliyeti olarak şu an e, bugün ayın kaçıydı? on bir Mart iki bin yirmi iki olarak e, bedel bin küsür lira, yani bin yüz lira civarında diyeyim. İşçilik hariç.
Yani güzel bir değer. Tabii ki de e, eski fiyatlara göre biraz sıkıntılı ama gene de yani bir ara bir şey yapıyorsan her güzelin bir e, şeyi vardır. Sıkıntısı vardır. Gül seven dikenine katlanır deyip bu videonun da sonunu getirmiş olalım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen tuşuna basarsanız sevinirim. Ve bu ve bunun gibi yeni videolardan haberdar olmak için hem Instagram sayfamızı takip edebilirsiniz hem de kanala abone olabilirsiniz. Ee, yeni video öneri ve istekler için de gene Instagram hesabı üzerinden bana ulaşabilirsiniz. Çok uzun bir ulaşabilirsiniz. Yeni videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın.